Galatasaray'da hedefler her zaman büyüyerek gider. Kuruluşumuzdan beri, bin dokuz yüz beşten beri Galatasaray hep bunu yapmıştır. Bu sene de hedefimizde e, Şampiyonlar Ligi'ndeki başarı çıtasını daha yukarılara kal-, e, çekmek var. Onun için de biz hem takım olarak, hem teknik ekip olarak, hem de yönetim olarak ve ayrıca taraftarlarımızla da beraber bu hedefe yürüyeceğiz. Son maçları izlediniz, Liverpool ve e, Bodo Glimt maçlarını izlediniz. Taraftarın coşkusunu, desteğini orada gördünüz. Takımın oyun, oyun tarzını, takımın e, inanmışlığını, oyuncularımızın aidiyetini de orada gördünüz. Dolayısıyla bu artık fazla bir şeye söz söylemeye gerek kalmadan Galatasaray'ın bu konudaki inancını ve zafere odaklı olduğunu göstermektedir. Onun için buradan bütün camiama, taraftarlarıma ve bütün Galatasaraylılara şunu söylemek istiyorum. Yürüdüğümüz bu yolda bizi bugüne kadar destekledikleri gibi bundan sonra da desteklemeleri bizim başarıya ulaşmamızdaki en büyük faktör olacaktır. Biz ekip olarak bu başarıya, bu yürüyüşe hazırız ve buna da devam edeceğiz.